Evet. Büyük İntikam Çetesi Tosun. <laughs> Güzel isim değil mi? Büyük İntikam Çetesi.
Gel gel. Aferin sana.
Wow. Yorulmuyor musun Ali?
Filiz geliyor. Hazırlık yapmak gerek.
Aliye, sence buraya geri koyarlar mı?
Cengiz öyle dedi ya, duymadın mı?
<laughs> Buraya avucumun içine koyacaklar. Onun görürsün kafasındaki bütün saçları tek tek çekeceğim. <laughs> Görürsünüz. Şöyle tadını çıkara çıkara. O bize hiç üzüldü mü Serpil? Tamamını her gün bir bir alacağım. Yavaş yavaş.
Filiz'le benim de hesabım var.
Oh, hepinizinkini ben alırım. <laughs> Onu hiç dert etmeyin.
Ali. Öfkeni doğru yere sakla. Unutma. Meselemiz Filiz değil.
Ana, sen merak etmesene. <laughs> Ben de çok öfke var. Çok. Herkese yeter. Yaza da yeter. Kışa da. Hı? Demedim mi ben size?
Ali.
Vay! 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 Bak. Dönüp, dönüp geri geldin. Buradan kaçılmıyormuş demek ha? Neymiş? Açık defterler kalmış burada. Hı? Kapatmadan gitmek olur mu hiç Filiz? Hı? Nasılmış? Güzel miymiş ha? Cevap ver!
Ali. Sakin ol.
Ana bırak! Sen de benim. Bak, affet beni. Özür dilerim. Ulan ben seni affetmem! Yalvarma! Pislik sana ne diyeyim lan? Hiç bir şey deme! Sus!
Tamam. Tamam. Çekilin. Yeter. Çekilin.
Ana!
Sakin olun.
Ali.
Gülten'i gördüm. Selam söyledi.
Ne?
Ali dur!
Hadi be. Ya Gülten diyor bana, Gülten diyor ana. Bırak. Kirleteceksin bunu. Kendin gibi. Pislik. Bu senin neyine?
Ali.
Efendim canım. Efendim. Hadi bağır.
Ana! Ana! Gel beni kurtar. Ana! Ana! Bak. Uzak dur benden. Ben sana yaklaşmıyorum. Sen de bana yaklaşma.
Ne demek ulan bana yaklaşma? Anlamıyorum ben. Ne demek?
Aliye kendi kaçmış tabutluktan. Öyle mi?
Evet. Öyle.
Nasıl? Aliye?
Kimse çıkamaz tabutluktan. Hikayedir o.
Kaçılır. Ay, kaçılır. Bal gibi hem de.
Ya durun ya! Öf!
Sıran gelecek. Daha dur. Gece uykunda alacağım o canını. Haberin bile olmadan cehenneme kavuşturacağım seni. Uykunda keseceğim.